Evet, Alaçatı'ya geldik. Şimdi gezmeye başlayacağız hep beraber.
Eski adıyla Alacaat olan Çeşme Alaçatı'dayız. Tarihi taş evlerinin bulunduğu dar sokaklardan yürüyoruz. Sağlı sollu restoran, kafe, bar, meyhane, hediyelik eşyacı, butik otel. Instagram'lık bir sürü yer var. Bazı mekanlar sanki önünde durup da fotoğraf çektirin diye orada varlar. Yer yer çok kalabalık. Bunlar bizimkiler. <laughs> Çeşitli dondurmacılar var, pastaneler var, tatlıcılar var. Damla sakızı oranın en meşhur şeylerinden biri. Bir de diğer meşhur şey, hayır Alaçatı muhallebicisi değil. Ha, Alaçatı ev turşucusu da meşhur. Ve otları. Ot festivali var Alaçatı'da. İlkbahar aylarında oluyor. Tam Instagram'lık bu da değil mi? Ben de öyle yaptım zaten. Kumrucu Şevki. 10 numara kumruları var. Hayatımda ilk kez kumru yedim ve anlatılmaz yaşanır diyorum. Şu görüntüye bakar mısın? İki güzel kumrunun üstüne bir de midye patlattık. Bol limonlu. Acayip de bir tadı vardı. Mis. İşte Kumrucu Şevki'nin mekanı burası. İğne atsan yere düşmüyor. Bu arada bunu Instagram'a attım.
Alaçatı'dayız.
Evet, hala Alaçatı'dayız. Güneş batmadan önce başladığımız turumuza güneş Güneş battı ve hala devam ediyoruz. Kumrucu Şevki'de kumrularımızı yedik, gördünüz tabii ki. Üstüne bir de midye patlattık. Oo, afiyet olsun bize. <laughs> Şimdi de biraz daha dolaşacağız. Bakıyoruz şimdi buralara neler varmış diye. Gayet çok güzel yerler. Öyle söyleyeyim. Ama bayağı kalabalık. Hafta sonu pazar günü olması nedeniyle bayağı kalabalık. Değil mi?
Evet. Hediyelikçinin önündeyiz. İstersen göster.
Hediyelikçinin önündeyiz. Evet. Hop şöyle bakalım. Bunlar klasik değirmenler. Buranın. Neymiş o? Baykuş, yine Özgen baykuş manyağı olduğu için yine baykuşlu bir şeyi buldu. Böyle gezince, buraları görünce insan diyor ki keşke her gün tatil olsa ve hep buralarda takılsak. Burada yaşayan halk nasıl şey yapıyor bilmiyorum ama iyidir yani, her zaman burada olmak iyi gibidir. En azından her zaman bir yoğunluk olmayacağı için kafa dinlediğim bir dönem de olacaktır. O yüzden herkesin böyle bir planı vardır ya, hani tası tarağı toplayıp Ege'ye yerleşmek. Onlardan en büyük istenilen yer burasıdır herhalde. Şu taraflara bakıyor. Gel sen de gel. İşte Nevra ablam burada.
Selam.
<laughs> Burak abi tanıyorsunuz.
<laughs> Alaçatı'da geziyoruz.
<laughs> Beraber geziyoruz. Kaan'ın sesi geliyor. Alaçatı'da geziyoruz. Söylemek istediğin ne var Alaçatı ile ilgili?
Çok güzel. Gezip görmeniz gerekiyor.
Aynen. Anlatamıyoruz. <laughs> Ben biraz göstermeye çalışıyorum.
Anlatılmaz.
Gösterebildiğim kadar.
Evet. Meşhur şeyleri var.
Yani ben tası tarağı toplayıp Ege'de bir yere taşınayım muhabbeti var ya. Sen biraz onu yapmış birisin aslında.
Evet. Aynen.
Güzel bir şey değil mi?
Tası tarağı toplayıp İzmir'e yerleştik biz.
Aynen. Ve bütün yaz hani yaz modundasın. Düşünebiliyor musun?
Yaz moduna.
Tatil modu.
Aynen.
Çok güzel bir şey. <laughs>
Evet. Sürekli denizdesin. Deniz, güneş, kum.
Aynen.
<laughs> 3 ay boyunca buradasın.
Yani herkesin istediği bir şeydir bence bu.
Evet. Kesinlikle.
Kıymetini bil. <laughs> Sen bir şey diyor musun?
Ha? Herkesi beklemiyoruz.
<laughs>
İzmir'ler kalsın burada. Bir de akrabalarımız tabii ki. Diğerleri önemli değil. Çok da fifi yani.
Kalabalık etmesinler o zaman.
Ne?
Olsun.
Her şey açık ve net olsun. <laughs>
Evet. Gelmeyin. O zaman gelmeyin.
Özgen nerede?
<laughs> Gezimize devam ediyoruz. Özgen arkada bu şeylere bakıyor.
Bayağı geride mi kaldı?
Ben bakar gelirim birazdan.
Her dükkanda üzerinde Alaçatı yazan envai çeşit hediyelik eşyalar, gemiler, magnetler ve daha neler neler.
Kumrucu Kale, 93 yılında kurulan bir fırın. Enfes tatlara sahip kurabiyeleri var. Kavalı kurabiyesi, sakızlı kurabiyesi, acayip. Anlatılmaz tadılır diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Ne aldın anlat bakayım.
Vallahi damla sakızlı kurabiye galiba.
Meşhur.
Bakayım. Meşhur.
Alaçatı'nın meşhur kurabiyesi.
Neydi oranın adı?
Kumrucu Kale.
Ha? Kumrucu Kale. Ha. Kumrucu Kale. Evet. Damla sakızından yapılan. Yorumlarını söyle, nasıl, güzel mi?
Sakızlı.
Sakız sevenler için güzel. Adana il sınırı burada da var. Gördüğünüz gibi Alaçatı şubesi.
Bu arada çok orijinal isimlere sahip mekanları var. Aynı bunun gibi. Zıkkım, avare, esnaf. Beraber gezdiğimiz Çeşme Alaçatı turumuzun da böylelikle ufaktan sonuna geldik.
Evet, Alaçatı gezimizin sonlarına geliyoruz.
Ama bitmez burası. Güzelmiş ya.
Burası bitmez ya, burada uzun uzun takılmak lazım. Öyle. Burası da şimdilik böyleydi. Bu bölümün de sonuna geldik. Yani İzmir kısmına değil de bu Alaçatı kısmına sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Facebook, Twitter ve Instagram'dan da yer varsam takip edebilirsiniz. O zaman şimdilik görüşürüz.